Olan, Rahman olan Allah'tır. O sana bunu ikram etmiş, seni bununla şereflendirmiş. Sen onun rahmetini kullanıyorsun. Rabbim benden kuluna böyle merhamet etti demen lazım. Benim üzerimden böyle merhamet etti. Beni rahmet, rahmetiyle bana tecelli edip beni şereflendirdi. Benden ona bu sefer muamele ettirip ona ikramda bulunup onu şereflendirdi. Kendini ona, rahmetiyle ona tanıttı demen lazım. Bu her bir isim için böyledir. Nefsinden aldın o esmayı, bu sefer ruha verdin. Hakikatine vermiş oldun. Aşksız, muhabbetsiz hiçbir ilim olmaz, hiçbir marifet olmaz. Rabbimizi bildikçe, bununla beraber bütün varlığı, mahluk